Ah. Ah. Ah.
Bayram Baba nasıl oldun?
Bilmiyorum komutanım. Bilmiyorum.
Bu enjeksiyonlar da bir halta yaramıyor. Bizim o mermi çekirdeğini çıkarmamız lazım.
İşte komutanım. Sıhhiyeci vuruldu mu? Sıkıntı. Sıhhiyeci önemli yani. Komutanım sen ne yapıyorsun ya?
O mermi çekirdeğini çıkarmamız lazım Bayat.
Ya komutanım o şeylerde olur ya. Sadece filmlerde olur. Öyle şey olur mu ya komutanım? Komutanım olmaz öyle bir şey bak. Bırak onu bırak. Komutanım. Olmaz öyle şey ya.
Tırsak olma Bayat. Tırsak adamı sevmem ben.
Komutanım. Kağan Yüzbaşı'yı çağırır mısınız?
Artık o sana yardım edemez Bayat. Artık sadece sen ve ben. Ben ve sen. Baş başa.
Yok yok.
Tadını çıkar Bayram. He.
Ulan Haydar.
Bağırma, bağırma. Isır şunu Bayram.
Komutanım yapma. Yapma gözünü seveyim yapma ya. Yapma!
Ya Bayram amma söylendim be.
Ya etme gözünü seveyim etme. Komutanım bak yapma ya.
Yörük ne oluyor?
Komutanım vur onu. Komutanım vur.
Yörük ne oluyor?
Ya babalar bir durun.
Komutanım vur. Komutanım vur onu vur. Bak yoksa beni öldürecek. Komutanım vur onu ne olur vur. Komutanım vur. Komutanım vursana.
Ya Yörük yeter, bıraksana adamı.
Babalar amma konuştunuz. Özel kuvvetler burası ya. Hamama çevirdiniz yemin ediyorum. Bismillah. Heh.
Çıktı mı?
Aynen. Babalar bu numara her zaman çalışır.
Komutanım vur. Komutanım. Komutanım.
Lan Bayram Bayat. Bir sus ya, al şunu ha. 2 dakika sus.
Babalar? Ne yapıyoruz? Burada kalıp koyun yetiştirmeyeceğiz herhalde.
Vallahi adamımız 3 saattir burada.
Heh.
Onu yakaladık. Hadi gidip alalım.
İyi.
Öldürdün adamı, öldürdün ha.
Alalım hadi işimizi yapalım.
O ne olacak?
Bu mu? Bunu vuralım babalar. O anca bize ayak bağı olur.
Vuralım mı? İyi vur gitsin.
Ayıp size. Ayıp size ayıp. Ben tavralardan koşup geleyim. Sağ salim sizi evinize götüreyim diye. Siz koskoca iki yüzbaşının konuştuğu şeye bak ya. Ayıptır ya. Ayıp. Ah! Ah! Oraya dokunma, oraya dokunma, oraya dokunma.
Hadi görüşürüz Bayram Bayat.
Hadi geçmiş olsun.
Omuz almayı söyleyeceğim. Omuz almayı söyleyeceğim. Ah! Ah!
Samet, o sana emanet.
Başım gözüm üstüne komutanım.
Başına sakın bir şey gelmesin.
Gözün arkanda kalmasın.
Eyvallah. Başçavuşum, kendine mukayyet ol.
Sağ olun komutanım. Siz de mukayyet olun.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun komutanım. Allah'a emanet. Dikkat edin komutanım.
Eyvallah.
Arkadaş, uyanıkken yorganın, uyurken de yatağın altında olsun, ne olur ne olmaz.
Sağ olun komutanım.
Allah'a kurban.
Allah'a emanet komutanım. Kılıcınız keskin olsun.
Eyvallah.
Asker, aç mısın? Yemek yer misin?
Bilmiyorum ki. Ne yaptın ki abi, ne pişirdin?
Kirpi.
Ha? Kirpi mi?
He, kirpi.
Kirpi. Arkadaş, normali bulmaz ki. O kadar koyunun içinde. Kirpi. Kirpi.
Ne?
Ne komutanım?
Ne diyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Öyle garip garip bakışlar falan.
Estağfurullah komutanım.
Sen var ya çocuk. Sen tam bir baş belasısın biliyorsun değil mi?
Emredersiniz komutanım.
Emrederim tabii. Bu nasıl bakış böyle? Ha? Ne diyorsun? Neyi ima etmeye çalışıyorsun? Her şeyden beni sorumlu tutuyorsun değil mi? Olan biten her şey Kopuz Albay'ın suçu. Öyle değil mi?
Evet komutanım. Evet, her şeyin sorumlusu sensin komutanım. Ben miyim sorumlusu? Komutanım, ölüm olmasa, şehit haberi gelmese ben bu kapıda var ya, ben bu kapıda 1000 yıl beklerim komutanım. Yeter astsubayın yat kalkını 1000 yıl çekerim komutanım. Ama şehit haberi gelince benim devrim dönüyor. Ne yapayım komutanım? Yüzüme vuruyor, ne yapayım? Ya adamların naaşı yok komutanım ya. Ortada adamların naaşı yok komutanım ya. Kusura bakma da komutanım, bu makamda kim oturuyor? Bu masada kim oturuyor komutanım? Sen oturuyorsun. Her şeyin sorumlusu sensin komutanım. Ben miyim sorumlusu? Sensin tabii komutanım, her şeyin sorumlusu.
Yemek yedin mi Bayındır?
Hayır komutanım, yemedim.
Gel benimle.
Hayır, sağ olun komutanım.
Abartma, kırarım boynuzunu, yürü.
Emredersiniz komutanım.
Sen de yemeyecek misin?
Estağfurullah komutanım.
Oğlum ota estağfurullah deyip durma, ye işte.
Şimdi burada böyle peynir domates mi yiyeceksiniz komutanım?
Evet.
Emredersiniz komutanım.
Sen de ye.
Yok, sağ olun komutanım.
Emrediyorum, ye.
Emredersiniz komutanım. Sağ olasın oğlum. Olgun, ben bu adamlarla dağda sırt sırta çarpıştım lan.
Kimle?
Oğlum işte Kağan Yüzbaşı olsun, Bayram Başçavuş olsun. Gerçi hoş Haydar Yüzbaşı'yla da bir geçmişimiz olabilir yani. Hani ben ne kadar hatırlamasam da o beni her gördüğünde seni bir yerden çıkaracağım, bir yerden hatırlıyorum falan diyordu yani.
Sen timle operasyona çıktın yani. <laughs> Ulan saçma sapan konuşma be kardeşim.
Lan oğlum öyle değil lan. Yani tam olarak öyle değil. Yani şöyle oldu olay.
Yani onlar şimdi üst bölgesini denetlemeye gelmişti, tamam mı kardeşim? Ben de üst bölgesinden başka yere transfer olacaktım. Helikoptere bindiler, ben de onlarla binmiş bulundum. Helikopter düşünce teröristler de etrafımızı sarınca iş başa düştü tabii kardeşim.
Komutanım duyuyor musun? Komutanım iyi misin? Komutanım kolumun arkası yanıyor. Yemin ederim topuklarım kesilmiş gibi komutanım. Kimse duymuyor mu beni ya?
Albayı güvenli bir bölgeye çek. Tamam mı? Canın pahasına olursa bile canını ortaya koy. Onu koru.
Albay tüfek nerede lan? Tüfek nerede lan? Nerede lan bu tüfek nerede? Güvenli yere al. Komutanım güvenli yere al. Botlar nerede lan? Botlar nerede lan? Botlar. Lan! Lan ne oluyor lan? Lan niye ateş etmiyor bu?
Lan emniyete aç, emniyete!
Lan!
O değil lan öteki! Sık sana lan! Sık!
Doğan komutanı koru! Hadi Doğan komutanı koru! Hadi Doğan! Ne oldu oğlum? Bittiniz oğlum! Vurun oğlum vurun! Biz kolay ölmeyiz oğlum! Gelin ulan! Komutanım! Komutanım kalk! Komutanım kendine gel! Komutanım! Komutanım kalk! Komutanım kendine gel! Kendine gel! Silahını kavra! Arada bir iki tane çak komutanım kendine gel! Bayram! Hadi komutanım silahını kavra! Kendine gel! Hadi komutanım! Lan!
Vay! Demek sen albayı korudun ha?
Ya ne sandın kardeşim? Tabii ya.
Ben de bunu yedim şimdi.
Vallahi Olgun, ister ye ister gargara yap. Yalan mı söyleyeceğim sana? Ben albayın postası nasıl oldum sence kardeşim?
Nasıl oldun?
Üstün başarı ve hizmetlerim doğrultusunda oldum. Anlatabiliyor muyum?
Üstün çene başarından dolayı olmadın yani.
Komutanım.
Ne işiniz var sizin hala bu saatte?
Olgun.
Efendim?
Seslenme babında söylemedim. Komutanım, Olgun tutturdu çay çay iç Doğan diye bana getirdi.
Yok komutanım.
Gevezeliği bırakın. Koğuşunuza marş marş.
Emredersiniz komutanım.
Yürü yürü. Ulan çok adi herifsin. Yok ısrar etmişim de bilmem neymiş.
Ettin Olgun, gerçek ama gerçekler tektir Olgun. Yalan mı söyledim ben yani?
Komutanım gidiyor muyuz?
Arayı bayağı açtılar Üsteğmen'im. Gidelim bir an önce.
Komutanım başçavuşumuzun durumu nasıl, o iyi mi?
İyi iyi maşallah var. Kirpi yiyor şimdi.
Evet.
Kuzgun çıkış yaptı.
Gördüm.
Planınız ne komutanım?
Bekleyeceğiz Üsteğmen'im. Yörük bu Cortez hala binada.
Aynen. Lavuk içeride.
Bekleyeceğiz.
Komutanım, biz hazırız. Emriniz?
Zorluk derecesi nasıl görünüyor evlat?
Bina dışında 8-10 kişi var komutanım. Bina iyi korunuyor. Silahları sağlam.
Senaryonuz var mı?
İki seçenek var komutanım. Birincisi uzaktan bitireceğiz. Ki bu bizim şansımızı biraz azaltabilir. İkincisi gidip tepelerine çökeceğiz. Bizi beklemedikleri için şansımız daha yüksek olur. Komutanım.
İkincisini yapın evlat. İkincisini yapın. Oraya gidin. O herifin karşısına dikilin. Öldüğü zaman gördüğü son şey karşısındaki iki Türk subayı olsun.
Emredersiniz komutanım.
Bir şey daha var.
Emredin komutanım.
Bir tanesini sağ bırakın. Gidip sahiplerine neler olup bittiğini anlatsın istiyorum.
Emredersiniz.
Çok dikkatli olun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Üsteğmenim hazırlan.
Emredersiniz komutanım.
Babalar, emri aldık mı?
Aynen.
Hangisi?
İkinci.
Allah'ına kurban. Zaten biz Türkler iki şeyi hiç beceremeyiz. Bir, lokantalara şube açmak. Kalite hemen bozulur. İki, pusu kurmak. Pusu kurmak bize göre değil babalar. Biz savaşacağımız adamın gözünün içine bakarız.
Üç yörük.
Hı.
Bazen de susmayı beceremeyiz. Bunu da unutmamak lazım.
Allah'ına kurban. Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de helal et.
Yerden göğe helal olsun.
Üsteğmenim.
Ben hazırım komutanım.
Hadi bakalım Yörük Baba.
Babalar arkamız sana emanet.
Emredersiniz komutanım, evelallah.
Arkanızda Mete Han ile Bilge Kağan, sağ yanınızda Alparslan, sol yanınızda Fatih Sultan Mehmet Han. Başınızın üstünde de Başkomutan Mustafa Kemal olsun. Yolunuz açık, bileğiniz kuvvetli, bakışınız da keskin olsun. Adınızı vatan verdi, ömrünüzü Allah versin. Hızır yoldaşınız, şehitler de sırdaşınız olsun oğlum. Elinizdeki Zülfikar, gönlünüzdeki Türkistan olsun.
Bu harekatı buradan, senin evinden yönetmekle çok iyi yaptık. Doğru bir karar. En azından bir aksilik çıkarsa devlet bizi tanımak zorunda kalmaz.
Çıkmayacak komutanım. Hendek temizliği yapan yiğitlerin dediği gibi dişine kan değmiş iki kurt şu anda Cortez'e yaklaşıyor. Cortez ölecek. Biz başaracağız. Ama Cortez yarın sabah güneşin doğduğunu göremeyecek komutanım.
İnşallah, inşallah.
Oturmaz mısınız komutanım?
Yo yo, iyiyim böyle. Gerginim zaten.
Seydi fi dolar dolar masar işi verdi ya Seydi.
Go away, now.
Ekmek, ekmek ver o zaman.
Get out of here.
Ulan insan Allah versinler var ya.
Get out of here, right now, or I will kill you.
Etlerin amin.
Steve, what's going on there? Just a freaking beggar. I'm sending him away.
Üsteğmenim gözünü dört aç.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmen kıyak çıktım.
Aynen aynen. Devam et Yörük.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Vallahi bak. Ama önemli.
Yörük bir sus be abi.
Ya Kopuz Baba birini sağ bırakın dedi, biz hepsini deldik.
Bu olur mu?
Evet olur.
Haydi. Şimdi bayıldı.
Yok öyle ama. Gir içeri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.